Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere Türk kahvesi nasıl yapılır bunu öğreteceğim. Önce kullanacağım Türk kahvesinden bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar bu Türk kahvesi Gümülcine kuru kahve olarak geçiyor. Bu şekilde özel harmanlı bir Türk kahvesi. Arabika çekirdekli ve ince çekim bir kahve. Aynı zamanda orta kavrulmuş bir kahve. Ben bunu çok beğeniyorum. Ve bunun 2 fincanlık ölçülerini size göstereceğim. Burada 7 gramlık bir ölçeğim var. Bu ölçeği kullanıyorum. 2 fincan için 2 kez 7 gramlık ölçek kullanacağım. Bu 1 ve bu da 2. Arkadaşlar şu an orta şekerli Türk kahvesi yapmayı tercih ettiğim için ben burada ölçeği 2'ye 1 kullanıyorum. 7 gramlık şeker atacağım. 2 fincan için 7 gram yeterli oluyor bu şeker. Yani siz bir fincan yaparken 3,5 gram kullanacaksınız. Söylediğim gibi bu kahve ölçeği kaşıkları çok pratik ve ölçü hiçbir zaman şaşmıyor arkadaşlar. Şimdi suyumu alıyorum ve fincan ölçeğinde suyumu dolduracağım. Dudak payını da bırakacak şekilde 2 fincan suyumu koyuyorum. Bu 1, şu 2. Arkadaşlar suyu koyduktan sonra özellikle dikkat etmemiz gereken husus kahvenin iyi karışması gerektiğidir. Kahvemizi hızlı bir şekilde karıştıralım. Ben şu an çatalla karıştırıyorum. Biraz daha iyi karıştığını düşünüyorum. Fakat siz iyi karıştığından emin olmak için kaşık kullanabilirsiniz ve karıştırma işlemi bittikten sonra dibinde kalın tortu var mı yok mu buna bakabilirsiniz. Dibinde hiçbir şekilde tortu topaklanmış veya kalın bir şekilde kalmaması lazım. Tüm suda şekeri de kahveyi de çözdürebilmeniz lazım. Arkadaşlar biraz daha karıştırdıktan sonra Türk kahvemizin ateş ayarını ve süremizi göstereceğim. Şimdi karışma işlemi bu şekilde bitti. Genel olarak şöyle baktığım zaman hiçbir yüzeyinde topak vesaire kalmamış gözüküyor. Gayet de iyi köpürdü. Şimdi çatalımızı artık çekebiliriz.
Arkadaşlar ateşim için ocağın küçük gözünü kullanıyorum. <clears throat> Küçük gözünü kullanırken de benim ocağımda 4 kapasite var. Bu 4 kapasiten 3 yani yüksek ayarına birazcık yakın kullanıyorum. Şurada gözüktüğü üzere ve saatimi açıyorum. Saatimden de sayacıma giriyorum. 3 dakikayı başlatıyorum. Arkadaşlar şimdi 3 dakikalık süreye dikkat etmemiz gerekiyor. Ben kendi ocağımdaki bu ateş ayarında ve kullandığım bakır cezvede 3 dakika için harika sonuç alıyorum ve kahvem acılaşmıyor. Eğer 3 dakikayı geçirirseniz kahve acılaşır. Kahvenin pişme sıcaklığının 80 derece olduğunu biliyorum. Bunun üstüne çıkarsa kahve acılaşıyor. Yani siz kahveye aynı zamanda kulak da vermeniz lazım. Kahveniz cezvede pişerken eğer kaynıyorsa ve fokurdama yapıyorsa burada sıcaklığın artık 100 derecelere ulaştığını, geçtiğini ve bu fokurdamayla birlikte de acılaştığını bilirsiniz. Çünkü cezvenin tabanı 100 dereceyi geçerse oradaki sıvı gaza buhara dönüşür ve fokurdamaya başlar. Hareketlilik olur ve o baloncuklar yukarı doğru çıkar. Demek ki kahvede cezve tabanından acılaşmaya başlar. Bu sebeple arkadaşlar 3 dakikalık süreye de yaklaşırken kulağınızı cezveye de yaklaştırıp dinleyebilirsiniz. Fakat bu süreçte ateşten dolayı kendinizi veya saçınızı yakmamaya çalışın. Şimdi 1 dakika 40 saniye var. Bu süreçte ben size cezvelerden de bahsedeyim. Arkadaşlar çelik cezveler ısıyı direkt çok ve hızlı bir şekilde geçirdiği için kahvenin geneli iyi pişmeden direkt tabanında fokurdama yapmaya ve acılaşmaya başlatabiliyor. Ben bu sebepten dolayı çelik kahve cezvelerini tercih etmiyorum. Bunun haricinde bakır cezvelerin ısı dengesini daha iyi yaydığını düşünüyorum. Gerçekten kahve aşağıda ısınıyor, yukarı çıkıyor ve yukarıdaki soğuk kahve de aşağı inerek iyi bir sirkülasyon oluşuyor. Bu esnada dibini çok hızlı ısıtmadığı için, çok yüksek sıcaklıklara çıkartmadığı için kahveyi de acılaştırmıyor. Aynı zamanda pirinç cezveler de var. Ben henüz daha satın almadım. Bir satın alma denemem oldu. Fakat ellerinde stok kalmadığı için gönderemediler. Bu sebepten dolayı arkadaşlar ben de başka bir yerden kaliteli bir pirinç cezve alıp pirinç cezveyle deneyeceğim. Hani bu işin ustalarının tavsiyesi pirinç cezve diyorlar. Bakalım tecrübem olduğunda ben size de anlatmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar 30 saniye kala yüzeyine bakabilirsiniz. Kahvenin yüzeyinde yavaş yavaş köpürmeler başladı.
Aynı zamanda kahveyi dinliyorum. Henüz bir fokurdama duymuyorum. Ben bu arada çift taşımda tercih etmeyeceğim. Çünkü arkadaşlar bu kahvenin türünden midir bilmiyorum ama bazı kahveler çift taşımda daha iyi lezzet kazanırken bazıları da acılaşabiliyor. Bunu da tek taşım deneyeceğiz. Şu an sayacım bitti. Sayacımı durduruyorum ve kahvemi alıyorum arkadaşlar. Kahveyi doldururken normalde yavaş doldurmayı tercih ederler veya o şekilde tavsiye ederler. Ancak arkadaşlar ben köpüğünü böldükten sonra birazcık daha kahveyi hızlı dolduruyorum ki türbülans olup kahvenin yüzeyinde köpükler yaratsın. Bakın arkadaşlar, türbülans olmuş sıvı çok homojen, güzel renk dengesi olan ve kahvenin de köpüğünün açık renklisi hastır derler ya. İşte bu dengeli ince köpüğü yakalayabildik. O yüzden benim size tavsiyem Gümülcine Türk kahvelerini kullanmanız. Bunları da internette bulabilirsiniz. Ben hepsiburada.com'dan aldım. Bu şekilde arkadaşlar artık servise geçiyorum. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.